Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere 1 Ekim Cumartesi günü Şok Market'e gelecek olan Rampage'in RM-K45 Orbit S Siyah RGB Led 7.1 Gaming mikrofonlu oyuncu kulaklığını değerlendireceğim. Piyasada kaç para, alınır mı alınmaz mı, müşteri yorumlara bakacağız arkadaşlar. Hem de bu videodaysan ve bu videodaki ürün bir sonraki aylarda, haftalarda tekrar satılacağı için arkadaşlar güncel yorumlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun altına neleri bulabiliyorsunuz? Mesela bu kulaklık sahibi veyahut da yeni almış bir kişi varsa o kişi arkadaşlar bu videonun altına yorum yaparlarsa ne olur? Amacım şöyle arkadaşlar, bir ürünü almadan önce benim kanalıma gelen kişi o ürün neyse onun videonun içeriğine bakabilir ama yorumlar daha da fazla önemli arkadaşlar. Çünkü yorumlarda sizin deneyimleriniz var. Anladınız mı? Sizin deneyimleriniz var. Bu video şimdi belki sizin için biraz faydalı gelmese bile ileriki zamanlarda yeni alacak arkadaşlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Buyurun arkadaşlar, 349 liraya Şok Market'te satılacak. Peki piyasada kaç para arkadaşlar? Piyasada 359 lira. 10 lira daha fazla piyasada satılmakta. Grafiği incelediğimiz zaman fiyatının yükseldiğini görüntülemekteyim. Bence bunun fiyatı kış ayında da gireceğimiz için kampanyalar vesaire, kış indirimleri vesaire, bunun fiyatını herhalde tekrar 339 bantlarına geleceğini düşünüyorum. Trendyol'da 357 lira. Hepsi burada 365 liraya satılmakta. Yorumları güzel arkadaşlar. Harika. Bu kulaklık beğenilmiş. Hatta benim de alasım geldi arkadaşlar. 555 tane değerlendirme var. Okumaya gerek yok arkadaşlar. Zaten yorum pek de okunacak yorum yapmamışlar. Güzel diyor, güzel. Herkes beğenmiş. Hepsi burada bakalım arkadaşlar. Yorumları. Onlar da beğenmiş. Okumaya çok da gerek yok. Ses kalitesi, RGB'si olsun çok iyi, sorunu yok. Yok, güvenebilirsiniz, alabilirsiniz. Yani herkes sonuç olarak beğenmiş. Peki ben size neler seçtim arkadaşlar? Hatta bunu kulaklığı ekleyelim. Sizlere peki alınabilecek ürünler ekledim arkadaşlar. Bu ürünü de listeme ekledim ama seçmediğimi fark ettim arkadaşlar. Bu ürünleri seçmiştim ama bu ürün nerede bu? Bir dakika, şu sayfayı yenilemem lazım. Tabii bu ürünle diğerleri kıyaslanamayacak seviyede arkadaşlar. İsteyen varsa bu ürünleri de bakabilir. Ben bunu kulaküstü kulaklık bu listemi paylaşacağım arkadaşlar. Herkes açık bir şekilde görebilir. Ben buna eklemelerde bulunurum. Herhalde bunu listesini değiştirebilirim arkadaşlar. Bu video hazırlık yapmadan gelmişim. Normalde ben ürünlerde yani başka alternatif olarak ne alınabilir onu seçiyordum. Normalde seçmem lazımdı. Bunu da seçmemişim arkadaşlar. Ama bu linki güncelleyeceğim. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken bu ürünler eklenmiş olacak yani. Farklı ürünlerde eklenmiş. Yani farklı ürünlerde göreceksiniz bu listede. Evet. Video fazla uzun tutmayayım arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.